Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü video görsel Husqvarna altmış bir motorlu testere çalışmıyormuş. Önce bunu çalıştırmasını yapalım. Sonra da ağaca vurduğunuz zaman kesmiyormuş. Yani kısaca bakımlarını yapalım. Şimdi bir çalıştırmaya deneyelim. Çalışıyor mu bakalım. Maalesef çalışma tepki olmadı. Muhtemelen çalıştıramayınca bayağı bir uğraştı. Bujiyi ıslatmışlardır bu şekilde. Şöyle bakalım, bujinin iç tarafını gördüğünüz gibi ıslak. Islak. İç tarafı da kurum bağlamış kurum. Kurum bağlarsa ateşleme yapmaz maalesef. Şimdi bir telle temizleriz böyle. Kurumlar arasında, buji arasında kurumlar var. Yani kurumlar ıslandığı zaman, yani jikleyi çok yanlışlıkla çok çektiğiniz zaman bu kurum arasında ıslaklık giderilmeyince kısa devre yapar. Ateşleme yapmaz bu şekilde. Bu motorda traktörün sahibinin traktörü bitirdik. Şimdi motoru bitireceğiz. Motoru da getirmişler traktörü getirirken. Şimdi ateşleme bakalım. Şimdi ateşleme yapıyor. Şimdi bu olduğu için gaza basıp jikleyi açmadan gaza basıp çalıştırmayı deneyeceğim. Bir daha deneyelim.
Şimdi bujiyi değiştireceğiz. Gaza basıyoruz yine, sadece gaza basıyoruz. Maalesef motor çalışmadı. Stop düğmesini de çıkaralım. Stop düğmelerde ihtimal oluyor. Bozulma ihtimali. Motorda starteri çıkınca bir sürtünme hissi veriyor. Önce benzin de bujiye gelmemiş şu anda. Benzin benzin kupkuru. Motor çalışmadıktan sonra muhtemelen ayar oynadılar. <clears throat> Şimdi L vidası, T vidası, T değil L vidası kapattık. yüz seksen derece bir, iki, iki buçuk olsun. H vidasını ise bir, iki kapattık. Bunda pek bir şey yok. O zaman biz bunu sökelim bunu. Karbüratörünü temizleyelim. Karbüratörünü. Sonra da filtrelerini kontrol edelim. Öyle çalıştırmaya çalışalım.
Karbüratöre baktığımızda maalesef orijinal takılmamış karbüratör. Orijinal kirli oluyor. Bunlar hepsi değişik bir karbüratör takmışlar. Yan sanayi diyelim buna da. Motoru orijinal karbüratör, orijinal silindir olmadıkça motorun orijinalliğine bir anlamı kalmamıştır. Çünkü bazı yan sanayiler orijinal kadar iyi olmuyor. Çoğu orijinal kadar, yani aynı değerleri taşımıyorlar. Ama bazı karbüratörler, bazı markalar ise yan sanayiler ise orijinalden daha iyi olabiliyor. Bu da nadir görünebilir. Evet, karbüratör hiç benzin gelmemiş, hiç benzin ters geçti. Az bir pislik var, ufak pislik ters geçinde. Gördüğünüz gibi. Şimdi diğer kapağı açalım. Muhtemelen iğne sıkıştı. Uzun süre kullanılmadığı için iğne sıkışıp kaldı. Uçmuş benzin kokusu var bunda. İğneye bakalım. İğne açıyor. Ayarını yapalım. Şöyle şu çatal düzeye doğru düz duracak yani burada. Ucu yukarıya kalkmayacak şekilde ayarlayın. Buraya da benzin gelmemiş, buraya kaldı. Benzin filtresi, benzin hortumunu da kontrol edeceğiz şimdi. Şu kapı yaprağında da pislik oluşmuş.
Evet, karbüratör şurada çatalı bu araya geçirmeniz gerekiyor. altmış bir kilosyon karbüratörlerde bu böyledir. Diğerlerinde ise bu parçayı düzgüne oturtturuyorsunuz.
Bu niye bana rahat diyorsun? Niye bana saçmıyor? Ne? Ne bakıyor? Ne değil. Buraya yapıyor değil mi? He? Neyle yapıyor? Ha. Tamam, burası tamam mı? Burası işte. Bakalım işte. Ne? Bunu yok yapmıyor. Bak abi. Hele taraf ne hale var ya?
Evet arkadaşlar.
He?
Gördüğünüz üzere benzin hortumu delik çıkmış. Dedik ya karbüratörü benzin gelmiyor diye. Karbüratör tabii ki bu delik olsa da karbüratörü temizlemeniz gerekiyor. Çünkü yani bir bu sebebi yaptıktan sonra kısa bir süre sonra arıza yaparsa o da karbüratör tıkanıklığı sebep, sebepse müşteri mağdur olacaktır. Bu yüzden işi tam yapmak gerekiyor. Bakımı tam yapmak gerekiyor. Şimdi burada benzin filtreyi, benzin hortumunu da değiştireceğiz. Benzin hortumunun bir kısmı da burada kalmış.
Ne?
Bu kadar yağ bastı. Dedenin şeyden mi?
Bu sefer olmadı o zaman. Yumurtaya yakın mısın?
Eski muhtar, eski muhtar öldü.
Ee, oğlan orada iki tane. Bir tane, üç tane.
Ha. İki de. Yarar. Yaramaz.
Şerefsiz adi pezevenk be.
O he?
Orada Orada mı?
Yok. O bir taşıyamaz.
Onlar adamların hiç alakası yok.
Yok, yok.
Hiç alakası yok.
Yok.
Yalancı, üçkağıtçı, hıyar.
O orası öyle.
Sekiz lira oradan var.
Ha?
Sekiz lira.
Sekizde mi? Şeydi, sen sekizden kurtarır.
Adam
Ankara'ya yakalayabilsen yakalamaz. Burada he?
Evlenin yok. Evlenin yok.
Ha evet. Ha, Ankara'da öyle mi?
Evet.
Ha, Ankara'da evi yok. Ömer burada yok.
Biliyorum ben biraz yok. Arada
Ömer hiç yaramaz. Ömer.
üçkağıtçı, şeytan, avukat.
Allah Allah. Nerede geçti o? Nasıl biliyor ki? Bırakma bak güneş.
Bak bile herkesi gerçeğindeki amına koyayım.
Ya yok o.
Ah amına koyayım. Hiçbir gerçek kalmadı.
Bunu çalıştıramadıktan sonra içindeki benzini de boşaltmışlar.
Ne bırak lan?
Çalışırken kesmiyor diyordu.
La bak
Çalıştıktan sonra da kesmiyor, yani çalışmıyor diyor. İlk şikayet çalışmıyor. Çalıştıktan sonra da kesmiyor yani.
ne yapıyorsun lan?
Bir sürede yatırmışlar bunu ama geldiklerinde bana motor söylemediler. Ben de depoya bakmadan biraz uğraşmışım.
Oğlum telefonun pili süresi şey olmuş, azalmış.
Acaba burada bu lastiğini de yani ısı geçmesin diye, toz geçmesin diye lastik oluyor. Bunu da kaybetmişler. Şimdi bu bizde de yok.
Yok. Bir de
Motor değil abi, pompa geçiyor, buraya gidiyor, adam oraya gidiyor.
Traktörün gidemiyor.
Valla. Çok konuşuyor ki bu.
Altta traktör var değil mi? Benim altta var mı?
Ya oğlum pompa geçiyor, pompa. Pompa Mahmut'un öteye gidiyor. Lütfü'den oraya gidiyor.
Hey var ya sen ne?
Biliyorsun var ya.
Onun güven de.
Oğlum buradan gelden yerine dönüyor motoru.
Bunun yanına
Adam değil lan, pompadan bahsediyorum ben ha.
Bunu açtılar. Kepçeyle oldu açamıyor. Bunu kapatalım.
Ben sen başka
İçinden beri sağda.
Biliyorum bak ne bahsediyorum, ben daha bahsediyorum.
Öbür yolda var.
Evet.
Kendi bujisini temizlemiştik. Kendi bujisini takacağız. Motoru açtığımızda buji de ıslaktı. Islak olduğu için benzin durma ihtimali varsaymıştık. Çünkü normalde buraya gelen motor çalışmayan motorlar gelir, gelir. Bunu yatırmışlar. İçindeki benzini de boşaltmışlar. İpleri açtık. Topu açtık. Benzin koymayı unuttuk. Selente yağ katkılı benzini koyuyoruz.
Böylece kendi bujisiyle motoru çalıştırdık. Rolanti üç bin beş yüz, yüksek devir ise on bir bin beş yüz ayarladık. Şimdi motoru toplayalım. Arkadan dayılar gelmiş. Tam zamanında bitirdik motorları, dayılar gelmeden hallettik. Yoksa meraklı meraklı gelip bakacaklar. Arkada Şaban dayı var. Diğer arkadaşların adını bilmiyorum, kendisini biliyorum. O da pat pat getirmiş, Şaban abi de araba getirmiş. Şimdi bir ışığı yanıyor der belki. Evet arkadaşlar, böylece motor tamir ettik. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Ne bakıyorsunuz dayılar?
Bu da Ankara'ya geldi.